Hiç memnun değiliz.
Neden efendim?
Altyapısı yok Torbalı'nın. İyi bir hizmeti yok. Belediye başkanı bir günde çıkmamış çarşılara, bir derdin, insanların derdi nedir sormamıştır. Ama eski belediye başkanımız Adnan Yaşar Görmez, Allah var, çok sevdiğimiz bir başbakanımızdı. Gelip <laughs> ölmedi. Ölmedi. İsmail Uygur öldü. Adnan Bey sürekli gençler hakkında iyi şeyler yapıyordu. Hastaneler, yerler kurdu, konserler veriyordu. Ondan sonra çarşıda esnafın ne kadar derdi varsa gelip konuşuyordu, çözmeye çalışıyordu. Ama şu anki Mithat Tekin hiç memnun değiliz ben. Ben şahsen bir vatandaş olarak hiç memnun değilim yani.
Her şeyden önce şu an herkese merhaba buradan demek istiyorum. Yani Torbalı Belediye nasıl anlatayım ben size? Şu anda rahmetlik İsmail Uygur'dan sonra şu anki yönetimden hiç memnun değilim. Kesinlikle yani. Yani bugün bir Ertuğrul Dört Yola gelin. Ben buranın esnafıyım. <clears throat> Tam 7 yıldır burada ben kebapçılık yapıyorum yani Dört Yolda. Yani gelin şu rezalete bakın. Günde en azından 10 tane kavganın içine karışıyoruz trafikte. Yani insanlar haklı aslında. Yabancı insanlar giriyor. Şehir centrum girişi burası. İlk girişte bilen insanlar duruyor. Bilmeyenler geldiği anda çukura batıyor burada. Ertuğrul Dört Yolda özellikle. Yani bunu bildirmek istiyorum, söylemek istiyorum. Yani bir de ta şu dört yol, Ertuğrul Dört Yol yani bizim orası tam. Hemen.
Abi biraz yolları çok bozuk. Çalışma sıfır. Yani hiçbir faaliyet yok. Sadece bunu demek isterim. Yani belediyenin çalışması şu anda sıfır. Herhangi bir çalışma yok yani.
Belediyede şu anda bir çalışma yok ki. Neyini konuşalım arkadaşım? Zaten emanetçi bir başkanın, kendisini göremediğimiz bir başkanın idaresindeki bir belediye. Umudumuz bir sene sonraki yerel seçimlerin yapılması mukabilinde de tekrar CHP'li bir belediye başkanını, liyakatlı başkanı görmekten başka bir beklentimiz yok belediyeden.
Yani şu anda belediye ile ilgili herhangi bir çalışmanın olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Evet. Sadece belediye yol yapmakla,
Gezdik, röportaj yaptık. İnsanların büyük bir kesimi yol çalışmalarından dolayı çok şikayetçi.
işte ben de onu söylüyorum.
Yani yol çalışması da yok gibi duruyor şu anda.
Ama yollar yapıldı fakat çok daha mantıklı yollar yapılmadı. Kalite anlamında problemler var. Mazgalların yukarıda kalması, standart yok. Bugün yine yapılan yollara baktığınız zaman arka taraftaki sokaklarda, yollarda yine aynı problemler var.
Peki şu anda ülkemizin en büyük gündemi Kahramanmaraş merkezli deprem. Bizim bölgemiz İzmir bölgesi olası bir benzer depreme hazırlıklı mıdır sizce?
Asla, zaten sorunlardan bir tanesi bu eylem planı olmayan bir ilçe. Ve burası fay hattına yakın bir bölge. Şunu gördükten sonra bu eylem planının hala oluşmaması, gündeme gelmemesi tezat.
Yani yapılarla ilgili çalışmaların yapılmaması en büyük problemimiz şu anda, doğru mu?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bunun şu anda, dün, hatta 16 gün öncesi, hatta 99 yılındaki depremde yapılması gerekmez miydi?
Evet. Zaten şu anki deprem 99 depreminden daha çok yıkıcı bir deprem oldu. Hani son yılların, asırların gördüğü en yıkıcı deprem.
Şimdi biz bir deprem daha mı bekleyeceğiz?
Yani şu anda olası bir deprem gündemimizde, fay hattının üzerindeyiz.
Evet, eylem planı olmayan bir ilçe olabilir mi? Olamaz. Ama bizim bir eylem planımız var mı? Yok. Depreme hazırlıklı mıyız? Asla.
Peki son olarak ekonomik açıdan ülkemizden memnun musunuz?
Ülkenin ulusal anlamda ekonomisi felaket kötü. Felaket kötü. Yani bu depremle alakalı değil. 2015 yılından gelen bir süreçtir bu. 2015 yılında ekonomik anlamda sıkıntıların işaretini zaten aldık biz.
Yani coğrafi olarak en güzel ülkelerden biri olmamıza rağmen bir de 2023'ü beklememize rağmen hani bahsedilen 2023 olduğu gibi oldu mu?
Hayır. Olmayacak da. Ya 20 sene bir iktidarın zaten yıpranması olağandır. 20 seneden beri gelinen nokta budur.
El mi değiştirmesi gerekiyor abi?
Tabii ki çoktan el değişmesi lazım. Bir tane sokakta, çarşıda, pazarda, evde, sosyal çevrede, ekonomiden, ülkedeki demokrasiden, özgürlükten memnun olan birisi varsa konuşalım kardeşim. Hatta konuşmayalım, anlatmaya değmez.
Evet, anladım. Zaten genel olarak halk olarak hiçbirimiz memnun değiliz sanırım. Bu kadar.
Ama taze kan, taze umut, yeni değil, yepyeni bir Türkiye lazım artık.
Yani bence Z kuşağı bu düzeni değiştirecek.
Zaten umudumuz Z kuşağı, başka bir çıkış yok.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çalışma sistemi genel olarak hani yolların kaldırılması, geç yapılması, 2 sene, 2,5 senedir bir yol çalışması yapıyorlar. Orayı söküyor, orayı söküyor. Öbür tarafı bitirmeden bütün milleti hani zan altında bırak. Hani şey, nasıl sana söyleyeyim? Bir işi bitirmeden diğer işe geçiyorlar. Hani sonuçta burası da büyük, büyük şehir. İstanbul'da bunu yapsan diğer türlü hani halk ses çıkartır. Buradakiler ses çıkartmıyor.
Anladım. Yani Torbalı'nın temel problemlerinden bir yol çalışması mı?
Tabii ki. Zaten yol çalışmasından başlıyor her şey. Hani ister istemez şurada geçen bir insana da sorsan, örnek veriyorum arabasıyla giden adamlar altını hep sürekli yerlere vurdu yani.
Evet, sorduk zaten, onlar da aynı şeyi soruyorlar.
En kısası şu tren yolu. Su basıyor mesela. Çekiciler geliyor, arabayı çekiyor.
Şu Ege'de Eylül Mahallesi'ndeki yoldan çok şikayetçiyim. Çocuklarım ezilecek neredeyse, bunu söyleyeyim.
Ama şöyle çalışmaları.
Ben buralı değilim. Misafirim. Gözlerinden öperim.
Peki yabancı bir insan olarak burada gözlemlediğiniz çalışmalar, yollar, eğitim, ekonomi.
Şimdi artı değer söylemek zorundayım. Eksikleri konuşma psikolojisini iptal ettim ben.
Şimdi artıları konuşa konuşa Kahramanmaraş'taki bir depremi yaşadık.
Ben hep iyi hissetme psikolojisindeyim ben. Ama şu anda devletin durumu yerel yönetimler ya da il yönetimlerine değinecek bir psikolojiyi anlatan geri zekalıdır. Deprem olayını
Peki sizce Torbalı bölgesi dışarıdan gelen biri olarak görüyorsunuz.
öncellemek lazım.
Olası bir benzer depreme hazırlıklı mı?
Zannetmiyorum. Çünkü Türkiye'mizin yarası bu. Zannetmiyorum. Ya bana toplasınlar bir mühendisi, jeoloji mühendisini ya da yerel yönetimlerin bu işten anlayan yetkililerini getirsinler, araştırsınlar.
Bizim en büyük açığımız deprem mi?
Zannetmiyorum dört dörtlük bir sistem. Bir de deprem bölgesinin şeyi burası. Merkezi.
Aynen. Fay hattının en üstünde geçiyoruz.
Öyle bir işte day hattı, fay hattı. Şu fay hattı diye diye ne kadar onu basit konuşuyoruz biliyor musun? Bak basite indiriyor. Fay hattı, lay hattı. Ya fay hattı derken titremesi lazım insanın ya.
Sanki tren hattı.
Deprem ya. Savaş bile bu kadar acı değil ya.
Doğal afet.
Savaş bile bu kadar acı değil. Bunu telafi etmek için kim olursa olsun yetkili olması lazım. Kim olursa olsun sorumluluk sorgulanması lazım. Hiç istisnasız. İstisna en üst görevden en küçük görevliye kadar kesinlik.
Şu anda
Ya herkes ayaklansın, dilekçe yazsın. Biz burada yaşamak istemiyoruz. Burası deprem bölgesi. Yaşamak istemiyoruz diye herkes dilekçesini versin ya da harekete geçsin yani.
yollar.
Yollar. Yani bir kurye olarak köstebek gibi.
Şu anda belediye olarak tek problemimiz evet sıfır.
Bak sıfır bir motor. Şu hale bak. Alayım iki ayağı, her tarafı paramparça olmuş motorun.
Yollardan ötürü.
Aynen.
Peki arabaların motor bu kadar etkileniyorken arabalar nasıl etkilenmesi?
Tabii. Ha, onda onlar düşün.
Yani peki Torbalı bölgesinde yollar düzeldiği takdirde hani Torbalı Belediyesi'nin iyi işler yaptığını söyleyebilir miyiz? Hani yol dışındaki problemleri var mı?
Yani o konuda bir şey diyemem.
Evet ya.
Bilgim yok.
Torbalı Belediyesi'nden genel olarak memnun musunuz?
Hayır.
Neden?
Her şeyleri kötü.
Mesela neyleri kötü?
Torbalı'da bakım yok.
Bakım yok.
Yolların hali belli.
Yolların hali belli, evet.
Hiç kimseyle, hiç kimse hiçbir şeyle ilgilenmiyor.
Bakış açısıyla şey yapıyor.
Çok sağ olun.
Biz Torbalı Belediyesi'nin çalışmalarıyla ilgili birkaç soru soracaktık.
Abi Torbalı Belediyesi iyi, iyi ama yolları biraz berbat. Yolları yaptırmıyorlar, hiç ilgilenmiyorlar.
Sadece yollar mı kötü?
Evet, yollar sadece. Başka bir derdi yok.
Ekonomi? Ekonomi nasıl?
Ekonomi biraz düşük ama onları inşallah ilerleyen zamanlara düzeltmeye çalışacağız Allah'ın izniyle.
Umarım yollar da bir an önce düzelir.
İnşallah, inşallah.
Bunun için gerekli çalışmalar yapılıyor mu sizce?
Yapılmıyor. Şimdi şu anda yapılmıyor yani.
Neden yapılmıyor?
Uygulanmıyor. Vallahi bilmiyorum. Bilmeyen vatandaşlar biraz ısrar ederse yollar da yapılır, ekonomi de düzelir. Ama vatandaşların biraz çaba göstermesi lazım bu hususta. İnşallah düzelir yollarda, ekonomi de yoluna girer inşallah Allah'ın izniyle.
Torbalı Belediyesi'nin çalışmalarından genel olarak memnun musunuz?
Değil.
Neden?
Neden? Şimdi arkadaşlara da anlattım. O diş hastanesinin altında park gibi yer var. Ona benzemez, daha çok yer var. Orada yayalan geçeceği yer su doluyor yani. Mümkün değil yani. Serçe kuşu geçmez yanından.
Yani yayalara geçit mi kalmamış?
Geçit kalmış, yayalar da bu sefer çiçek bahçesine şey yapıyor, dalıyor. Topuklarına kadar çamur oluyor. Bu senelerden beri görünen bir şey. Hiç müdahale eden yok.